Bayrağı oraya nasıl asmışlar ya? Abi çıkıyor da nasıl? Zaten insanlar yüksekten değil düşmekten korkarlar. Abi.
Ben oradan aşağı bakayım korkarım. Yükseklik korkusu var.
İşte.
Abi şüphe etmeyen insan hakikati bulamazmış.
Hayırdır ne?
Gerçeği öğrenmek istiyorsan şüphe edeceksin. Her şeyden biraz şüphen olacak.
Hayırdır?
Ha? Öyle yani.
Hayırdır ama niye icap etti öyle söylemen?
Ben yeniyim buralarda.
Din, merhametsiz dünyanın ruhudur. Akılsız dünyanın aklıdır. Din, halkların afyonudur. Ne diyorsun bu işe? Ha?
Dini bu hayatta doğru kullanan mı var?
Doğru diyorsun.
Ne zamandır düşünüyorum. İnsan Tanrı'yı yarattı ama Tanrı öldü.
Nasıl yani?
Abi ne diyorsa haklı bence. Ateist falan.
Bilmiyorum, arkadaş öyle birkaç soru sordu, ben de cevap verdim.
He.
Dediğim gibi ateist olabilirsin, düşüncene de saygı duyuyorum.
Eyvallah.
Yani Tanrı'yı insan yarattı. İnsanın düşünceleriyle var oldu.
Ki ne alaka?
Ama Tanrı. Öyle yani. Nietzsche de söylemiş bunu.
Nietzsche
Filozof. Nasıl?
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok. Nietzsche yine bunu savunuyor.
Öyle bir şey yok. Anlatıyorlar, anlamazsan sıkıntı yok.
Ama düşün dedim. Düş dediğimi.
İnsanın en kötü özelliği kendini kandırabilme özelliğidir. Değil mi? Abi.
Amca, kadınlar insandır. Biz erkekler ise insanoğlu.
Ben kadınlara bakmıyorum. Ben arkadaş gelecek onu bekliyorum.
Nasıl?
Ben kadınlara bakmıyorum ki sen.
Yok, kadınlar bak, baktığın için demiyorum ya. Yani biz hiçiz. Kadınlar insan aslında. Biz ise insanın oğluyuz yani, o kadar. Ne? <laughs>
Nasıl abi?
Buyur kardeşim.
İnsanın en güzel düşüncesi sevdiğin insanın seni düşünüp düşünmediğini düşünürken düşündüğünü düşünmek diye düşünüyorum ben.
Dünya bozulmuş falan filan diyorlar ya. Dünya aslında bozulmamış. Dünya olduğu gibi. İlk gün nasıl kurulduysa şu an o şekilde. Değişen insanlar, değişen topluluk, değişen bir ders vardı.
İnsanlar bozulmuş.
İsmini bile bak o kadar nefret ediyordum dersten, hatırlamıyorum şu an. Lisede bile gördüm o dersi. Hep dini yargılardı. Hani şöyle.
Felsefe mi?
Ha, felsefe aynen.
Ha,
Ha.
Şey diyor.
aynen.
E,
Sen şimdi sevdiğini mi düşünüyorsun?
Yani onun beni düşündüğünü düşünüyorum.
Peki karşıdaki kişi seni düşünüyor mu?
Hissediyor musun?
İşte hissediyor muyum onu bilmiyorum.
Varsa konuş. Varsa cesaretin. Çekersin karşısına konuşursun. Düşünme, yap.
Düşünme yap. Doğru diyorsun abi. Eyvallah, kafamı açtın ya.
İçinde çok tutma. İçinde çok tutma.
Amasyalı bir düşünür şey demiş. Sen ne kadar anlatırsan anlat, karşıdakinin anlayabildiği kadarsın.
Çok öğretici konuştun.
İsim var ya, pembe şortlu. Merhaba arkadaşlar. Eğer videoyu sevdiyseniz aşağıdan beğenebilirsiniz. Buradan da abone olarak bize destekte bulunun.
Sincap sen bir de bunu Bağcılar'da çeksene. Hazır mısın? Hazır mısın? Gel al o zaman. Gel sen alacaksın. Hazır mısın? Gel bakalım. He, dün maç izledin o kadar. Hoppa! Yok amca çalım atacaktı.
Oho! Çalım. Aha, adam ikimiz de harcadı. Heh. Kafasını kaldı mı? Hadi. Hadi gel. Sen... <laughs>
Nay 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 nay. Selena nay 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 nay. Nay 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 nay. Selena Selena. <laughs>
Kick yok. Sadece boks.
Evet kızlar. Çalım challenge. Çalım atma challenge. Hadi. Güzel. Git tekrar. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Bro. Dur.
Hadi amca.
Yok beni, beni yorma.
Niye? Tabii ki. Diğer tarafa mı? Aa, bak nasıl girdi.
Evet Zeyna. Hadi Zeyna gel. Dövüş.
Yok, ben almayayım.
Dövüş, dövüşeceğiz.
Önemli değil hocam. Eyvallah.
Üçünüz ben tek, haydi. Hadi. Üçünüz ben tek. Hazır mısınız? Yumruk atacaksın belli. Temel, temel boks. Yumruk.
Hadi şimdi atlayın.
Şşş, Dur dur, bir şey olmaz ya, para var mı şimdi?
Affedersiniz hocam. Hocam arkadaşın cebinden, hocam şundan düştü, arkadaş gidiyor.
Tamam, tamam, sorun yok, sus.
Hocam öyle şey olmaz. Hocam öyle şey olmaz. Hocam.
Pardon, şunu tutabilir misiniz? Anneler gününüz kutlu olsun.
Aa!
Dur.
Harikasınız. Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok harika gençler. Çok sağ olun.
Siri, yanımdaki kızla nasıl konuşabilirim? Taktik ver.
Kendine güven dostum. İstersen senin için onu arayabilirim.
Ara.
Güzel kız aranıyor.
Alo.
Alo.
Bu Beşiktaş'a nasıl geçebilirim ya?
Beşiktaş'a mı? İsterseniz vapurla geçebilirsiniz. Aceleniz varsa da metroya binersiniz.
Tam.
Üsküdar'da inersiniz.
Bir dakika, birine soracağım. Hocam Beşiktaş'a nasıl gidebilirim?
Siz telefonla mı konuşuyorsunuz?
Aha.
Ben bana soruyorsunuz sandım.
<laughs> Bir dakika bekle.
Baba şimdi gitsem ne olacak yani? Hani üç günlük bir olay.
Lan ne bok yiyeceksin gidip de. Gel akşamları burada herkes her şey çalıyor. Söyle dinle işte. Aha sana Beatles.
Sen Beatles'ı unutmuşsun amca.
Ben hiçbir şey unutmam. Ama şu Beatles için de buradan kalkıp Kocaeli'ne gidilmez.
Sarıl bana. Daha sıkı.
Affedersiniz, saçınızda bir şey var.
Şey mi konmuş?
Aldım, buyurun.
Ay yok. Ya.
Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Mustafa. Teşekkür ederim.
Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Ay çok teşekkür ederiz. Çok ay teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Gözlüklü kız karşısındaki mutsuz insana mutlu olması için sarılır. Teşekkür ederim.
Mutlu olduk.
Pardon amca. Amca kafanda bir şey. Bir şey var.
Kesin.
Şunları...
I'm now very depressive and I am now on trouble. Make my day happy and say you love me. Say, really? Ha, group hug, come on. Ya ben şimdi change office diye bir yer varmış da para bozduracağım için bir yer var.
Tamam bak ileride ileride.
Ne?
Bir şey sorabilir miyim? Burada.
Tamam orada orada.
Şişerden geçiyor.
Tamam abi, eyvallah, sağ olun.
En yakın burası.
Change office'i yani.
Moruk ne yapıyorsun? Nasılsın, ne yapıyorsun? Bir tane müzik buldum da. Partner lazım bana ya bir oyun için. Dans programım var. Müzik açacağım da ne derler? Hani müziği hisset, hissetmek vardır ya. Bildin mi? Anladın mı demek istediğimi?
Kürşat! Gelin.
Gel Kürşat gel.
Gelin gelin.
Gel Kürşat gel. İlham ne biliyor musunuz İlham? İlham geliyor böyle. İlham geldikten sonra gitmemesi lazım. O yüzden şimdi böyle o o duyguyu yaşamamız lazım, anladın mı? Şimdi yeni bir tane müzik çıkmış. Hint, Hint müziği.
Tamam.
Musician of Hint. Yes, now. Yeah. Ready? Go.
Make something like that.
And uh-huh. Good, good, good. Do, do.
Uh-huh.
No, okay. Yes. Yes, my friend. We will do this, okay? Next next week.
Okay.
Pardon. Benim en sevdiğim şarkı çalıyordu şu an. Ben çok seviyorum bu şarkıyı ve hiç boşa gitmesini istemiyorum şarkıyı da. Benimle dans edebilir misiniz? Rica etsem. Hadi beni kırmayın. Evet evet. Lütfen.
Birazdan bitecek yalnız.
Bitecek bitecek. Galata Kulesi'ne bakarak. Çok teşekkür ederim sana. Çok sağ ol. Teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi akşamlar.
Anladın mı?
Anladım abi.
Müziğe böyle kendini bırakmak. Ha bak bak dinle. Hoppa.
Hop Kürşat haydi. Bak bak şimdi geliyor bak. Baba geliyor. Dans. Evet. Bak çok güzel. Kürşat biliyor ha. Kürşat. Patlat Kürşat hadi. Hoppa. Yani sana ne hissettiriyor aslında yani?
O an için.
Halaydır yani.
Halay çekeriz.
Ama ama bak işte bak bu yanlış mesela. Niye halay? Şimdi aç bro.
Tamam.
Bak mesela. Bak dinle bu. Bak. Bu sana ne hissettiriyor şu an? Bak mesela.
Mesela evet.
Bu bak mesela.
Aha.
Zaten ritim ritim seni alıyor bak izle. Şimdi bak. Şimdi bunu yaptırıyor sana. Yani halay değil bak izle. Evet. Sonra ne yapıyor? Bak biraz sonra seni zıplatacak. Çünkü müzik sana zıpla diyor yani. Kendi diyor zaten. Bak izle şimdi bak.
Geliyor yavaş yavaş mesela. Sen de.
Sen o zaman danstasın belli. Ritim de var, kulak da var sende bak.
Evet evet.
Abi biliyorum şarkıyı zaten.
Aha.
Ha biliyor musun?
Bu bak teşekkür değil mi? İlerleyen.
Bak geliyor şimdi.
Sal sal sal.
Bak geliyor. İşte şimdi. İşte bu yani anladın mı? Yeah.
Bunlar komik geliyor bana ya.
Komik değil abi, dans.
Çok iyi gidiyorsun mesela.
Dans abi işte bu.
Sen zaten çağırıyorsun. Evet evet evet.
Direkt oynatıyor zaten seni.
Perhaps, perhaps, perhaps.
Evet.
Million times I ask you.
Şöyle.
Ters oldu yalnız, pardon.
Niye ki? Ha tamam. Süper bence bak Galata Kulesi'nin altında.
Az merak etme.
Yani arada yani sigara molası yerine.
Evet, dans ediyoruz.
Müthiş bak. Evet. Yes. Müthiş bak mesela insanlar şu an garipsedi mesela bizi.
Hiç garipsenecek bir şey yok halbuki.
Ama oysa ki değil mi? Normal yani. Ne yapıyoruz ki ne derler? Soğuk soğuk oturuyor. Kötüyüm biraz da olmadı. Bu taraftan.
Ben de beceriksizim. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür. <laughs> Çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Ee, kendine iyi bak. Haydi. Bırak ya. Hoppa. Hop. Kürşat'a bak. Hadi Kürşat. Hop. Hemen gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın, tamam mı? Hadi iyi günler. Nine nine. Thank, thank you bro.
Ah, shit. Yeah. Thank you.
Hope you can order this.
You too. Oh no.
I hope they don't have to.
No, no problem.
No, no,
<laughs>
Here.
Thank you. Sonra biraz. Oh. Gel de topla şimdi ama. Oh no. Nine.
No problem.
Thank you. I love you. That's can. Oh. Ah. Yeah.
Thank you bro, thank you so much. Thank you. Okay then. My camera right there. <laughs> Thank you so much. Actually filming the YouTube videos. It was uh, we have camera right there. Thank you so much. Evet, bu da böyle bir videoydu. Uzun zamandır açmıyorum buraları. Halil neredesin yahu? Halilciğim. Evet.
Topla şunları ya.
Ben o zaman topluyorum.
Sana da zahmet oluyor.
Tamam abi sen.
Ben eğilemiyorum. Sağ olasın. Bak şurada da var bir tane. Bir tane de şurada var, onu da al. Şurada da bir tane olması lazım.
Ben topluyorum ya sen.
Tamam, topladın mı? Topla götür onları.
Pardon. Ya ben süt ısıtıyordum. Unuttum sütü. Süt sonra döküldü.
Evet.
Kaynatıyordum.
Bu gece sokakta yatacağım da mecbur. Bu gece sizde kalabilir miyim?
Kusura bakmayın, maalesef böyle bir şey yapamam yani.
Neden ki? Zatüre mi olayım hiç?
Hiç tanımadığım bir insanı <laughs> evime güzel bir şey değil yani.
Kimliğimi vereyim. Tamam, eve gidene kadar tanışırız zaten.
Bakmayın.
Kolay gelsin. Yardım lazım mı?
Tek şunu çözemedik.
Ha bakayım. Siz bundan mı kalacaksınız? Yurttan atıldım. Kalacak yerim yok.
Zaten beş kişiyiz, iki çadır var. Çadır var.
Beş kalan altıda kalır. Şuralarda yer var. Sığarım ya. Bize çıkmaz mı şimdi?
Kurallar yazmışlar. Buzdolabının üstüne yazmışlar. Sütü düzgün ısıtın, yumurtayı düzgün ısıtın, yerleri silin. Ben uymadım bir tanesine. Sonra vallahi
Arkadaşlarım evden attı da size kalabilir miyim?
Yani ben şu an namaza gidiyorum. Oradan maç izlemeye gideceğim. Maç izleyeceksen.
İzlerim.
Ciddi misin?
Evet. Ne maçı izliyoruz?
Fenerbahçe.
Ben Bursasporluyum da. Da olur. Bir de şey, duş almam lazım hemen.
Tamam, ne olacak? Kombi daha bozuk. Yeni taşındım daha eve.
Tamam, olsun.
koydum sütü, gittim. Kaynadı kaynadı, bu fırr olmuş. Bütün o şey yapış yapış çıkmıyor.
Pardon. Vaktiniz hiç mi yok?
Evet, yok.
İyi, ben sokakta kalacaktım da.
Pardon, beni yurttan attılar da.
Kusura bakma.
Hiç öyle anlatayım dedim. Yeter dediler, çık dışarı. PlayStation'ımı aldım geldim. Sen de bir gün kalabilir miyim? Tutarsın beni. İki gün.
Ki ben ama.
Yurtta ne olur biliyor musun? Köşede uyurum.
Ama bizim yurtta kızlar var şimdi hani.
PlayStation oynarız.
Bilmiyorum, ben oynamam.
Öğretirim sana.
Ben senin numaranı alayım, arkadaşlarıma sorayım, olur mu?
Tamam olur. Beni dışarıda bırakma.
Bu gece kalacak hiç yerim yok da direkt böyle sorayım. Sizde kalabilir miyim acaba?
Sorun yok. Kalabilirsin, sıkıntı yok. Tek başıma kalıyorum sonuçta. Arabayla gideceğim, gelebilirsin yani.
Yüksek sesli müzik falan dinliyorum. Problem olur mu senin için?
Yok, sorun olmaz, ben de severim ya. Siz sokakta kalmamdan iyidir yani.
Yani tamam, vallahi çok.
Ben, ben taşıyayım istersen burada.
Yurttan uzaklaştırma aldım bir gün. Sende kalabilir miyim bir gece sadece?
Vallahi ben ailemle yaşıyorum yani.
En yakın arkadaşınmış gibi biz. Yani derim merhaba teyze, merhaba amca.
Vallahi yapamam, kusura bakma ya. Tek yaşasam direkt seni tamam okey ama aileme...
Hadi ya.
Acaba bir gece sizde kalabilir miyim?
Maalesef üzgünüm ama bizde olmaz.
Aynı evde misin?
Yok da yani. Değiliz de hiç yer yok zaten. Çok kötü olmuş. Bize yer yok zaten.
Benim uçağım rötar yaptı. Bu gecelik sende kalabilir miyim?
Benim de yok.
Nasıl yok? <laughs> Sen nerede kalacaksın bugün?
Okulda kalacağım.
İyi, birlikte kalalım o zaman orada ya. Ne yiyoruz peki akşam?
Yeriz bir şey.
Kalacak yerim yok bir günlük. Biraz şey problemim var da. Omurilik. Evime alsan köşede uyuyabilirim aslında ya. Yatak yatak direkt köşede uyurum. Hatta direkt giderim.
Peki nereden kapıldın?
Yurt da olur. Biz kuzenizdir. Omurilikte sorunum var. Ben o zaman gidiyorum. Sırtım kırıldığı zaman üzülürsün ama ondan sonra sen. Görüşürüz seninle.
Pardon. Şu ilerideki yurtta kalıyordum da oradan atıldım. Acaba bir gece sizde kalabilir miyim?
Ben ama evliyim, e, çoluğum, çocuğum var ve e, yani sana verebilecek bir odam yok maalesef.
Yani salonda, çekyatta falan yani sonra memlekete dön.
e, ben Bir şey ayarlayayım, yani bir otel ayarlayayım ben sana. Otelde konaklattırayım ben seni. İmkanın yoksa okula da yakın.
yani,
Yani yarın döneceksen.
Çok teşekkür ederim, öyle yardımcı olabilirsin.
Tamam, gel.
Böyle hipotenüs bu şekilde kalsam ha, olur mu? Olmaz mı?
Size kalabilir miyim?
Evet, ben gidiyorum.
Gidiyor muyuz?
Evet.
Hemen.
Osman Bey metro.
Ben gece sizde kalabilir miyim?
Evet. Problem yok.
Tamam, teşekkürler.
Kalacak yerim yok. Sende kalayım mı bir gün?
Yurtta mı?
Yani nerede kalıyorsun sen?
Ben yurtta kalıyorum.
Geleyim yanına.
Her türlü. iki yüz on birdeyim ben.
Tamam bro.
Ama şey hani...
Ben şimdi kütüphaneye gireceğim. Ne zaman geleceksin?
Sana numaram versem olur mu?
Tamam.
Şimdi...
Uğur ben.
Tamam.
Sağ ol, görüşürüz.
Müsaitseniz sizde kalabilir miyim bu gece? Bir gece için.
Olabilir.
Ne zaman gideceksiniz siz eve?
Şimdi eve geçiyorum.
Nerede? Güzel mi?
Ailemle yaşıyorum.
Onlar için problem olmaz herhalde.
Olmaz herhalde, sorarız yani.
Tamam. WhyShy kanalına kamera şurada. <laughs> Teşekkür. <laughs> Çok teşekkür ederim yine de, sağ olun.
Ama hani olmasa bile her zaman.
Bura eyvallah, sağ olsun.
Ha, yok.
Bura şey, bak biz kamera çekiyorduk da orada kamera vardı. Adamsa teşekkür ederim.
Ha.
Teşekkür ederim, sağ olsun.
Siz sağ olsun.
Görüşmek üzere, sağ olun.
Şakası çekiyorduk. Hani evimiz yok, yardımcı olur musun? Teşekkür ederim.
Tamam, pekala.
Çok sağ olun tepkiniz için.
Kamera vardı da şurada bak, teşekkür ederim tepki için.
Ya,
ama çok güzel.
Teşekkürler tepkiniz için, çok sağ olun.
Ne olabilir, ne olabilir, ne olabilir, ne olabilir? Bir arkayı çeksene, insan geçiyor.
Ne?
A T V ana haber. Dere dere dın dırın dın dın. Cansu sabırsız. Cansu'ya bakın. Şimdi Recep'e bak. Videoya like attıysanız abone olmaya geçebilirsiniz. Abone olduysanız like atın. Eğer videoyu çok sevdiyseniz ondan sonra
Artık WhyShy videolarında ben de varım.
Bir şey eksik sanki ya. Yani ha...